Çağla Şikel. Ay merhaba.
Merhaba.
Bırakmasanız mı hemen? Buyurun. Şimdi Çağla'nın Instagram biosunu okumakla başlıyoruz efendim. Miss Turkey, anne, model, sunucu, sporcu, oyuncu, efendime söyleyeyim YouTuber. Bitti mi?
Bitti.
Vallahi bitti. Daha zaten ne olsun? Peki başka ne olmayı ya da yapmayı planlıyorsun?
Ama şuradaki oyuncu bildiğimiz oyuncu değil. Bu anne çocuk oyuncusu yani. Oyuncu hani.
Oyun oynayıcı.
Oyun oynayan. Oyun oynayan anlamında. Yani oyuncu olarak koymadım oraya. Bir dizide oynadım diye oraya oyuncuyu koyma.
Estağfurullah ama yani
Yo hayır koymayın. Buna kunduracı ve takıcıyı ekleyeceğim ilerleyen günlerde.
şaka yapıyorsun.
Ha, takı koleksiyonu çıkarmayı düşünüyorum. Bir de ayakkabı yapıyorum şu anda. Ha, ama daha oraya yazacağım kadar geliştiremedim.
Gerçekten mi? <laughs> Ama yaptın değil mi?
Ama yaptım yani 4.
<laughs>
koleksiyonumu yapıyorum şimdi ayakkabıda.
Aa.
Evet evet. Çok kesin ayakkabıcı olacağım, taktım kafaya.
Gerçekten mi?
Acayip seviyorum evet.
Peki tasarlıyor musun yoksa üretimde de mi?
Tasar yok, üretim yani. Ama şöyle söyleyeyim, mesela bir tane bot yapmıştım geçen sene. Üzerine böyle troklar vardı, zımbalar vardı. Onların hepsini tek tek elimle kendim yerleştirdiğim oldu.
Takı dediğim böyle lüks takı mı yoksa?
Yani çok emin değilim ondan. Çok lükse gitmek istemiyorum aslında. Herkesin alabileceği takılar olsun da istiyorum bir yandan.
Aha.
Ya takılarım çok seviliyor, çok merak ediliyor. İyi bir markayla anlaşıp güzel bir şey yapmak istiyorum. Yani çok teklif oldu bu zamana kadar ama tam istediğim gibi bir şey olmadı. Onu yapacağım ama ileride, onun da zamanı var diye düşünüyorum.
Vallahi yaparsan iyi yaparsın diye düşünüyoruz biz de.
İnşallah.
Efendim en eski çocukluk zamanlarını düşündüğünde ne olmak istediğini çok merak ediyoruz.
Çok iyi hatırlıyorum. Balerin olmak istiyordum. Yani 5 yaş itibariyle balerin olmak istiyordum ki oldum. Yani bir 17 sene bale geçmişim var.
Evet.
Sonrasında işte boy biraz fazla aniden uzayınca biraz zorlaşmaya başladı işler. Sonra bir şekilde sonra Türkiye Güzellik Yarışması girdim ama oldum mu oldum. Yani hayalini gerçekleştirdim.
Evet.
Evet, gerçekleştirdiğim kadar sahnede dans ettim.
Peki sen mi bırakmak istedin artık zorlanıyor diye yoksa okuldan önerdiler mi?
Ya şöyle, benim bir
Yani zor olacak diye.
dans ettiğim çocukların hepsinin dudağını patlatıyordum. Çünkü benim evet dirseğim onların ağzına denk geliyordu <laughs> böyle dönerken.
Efendim.
Şimdi point giydiğimi düşün bir de benim. Oluyordum 1.90. Çocuk yavrum ne yapsın, 1.80 bile olsa iyi bir boy aslında bir balet için ama ben 1.90 olduğumda sıkıntı çıkıyordu. Ya ben de şöyle bir huy var aslında. İyi yapamadığım hiçbir şeyde hiçbir yerde olmak istemiyorum. Aslında sonuna doğru birazcık böyle bir tadım kaçmaya başlamıştı. Yani dans edeceksen prima olacaksın. Kordo'da ne işin var Çağla gibi bir psikolojideydim aslında. Ve o ana kadar da hani böyle başka bir şey kafamda yoktu. Öyle sürünüp gidecektim, yuvarlanacaktım yani arka tarafta. Ama sonra bir şekilde Türkiye Güzellik Yarışması gelince ya bir şansımı denesem dur belki başka bir şey olur falan diye böyle son derece güvensiz bir şekilde de girdim aslında. Bir tek böyle sahnede varoluşuma, duruşuma güvenerek girdim açıkçası. Sonra da oldu. Güzel oldu yani.
Dünyada magazin haberciliğinin özellikle kadınlarla ilgili ve LGBT bireylerle ilgili diliyle alakalı ciddi şikayetlerimiz var tamamımız. Özellikle televizyon hayatın çok uzun olduğu için sen bunların değişimine de şahitlik ettin.
22 yıl oldu.
Ne?
Hı hı.
22 yıl mı oldu?
Aynen.
Oha abi, ben gerçekten yaşlı biriyim ya.
97.
Gerçekten mi?
Aynen.
Aa, müthiş.
Evet.
Çok iyi.
Oldu vallahi.
Vallahi ünlülüğünün askerliği gelmiş sevgili Çağla.
Geldi artık değil mi? <laughs> Onu da yapacağız inşallah.
<laughs> Peki hiç bu geçmişteki televole zamanının naifliğini özlediğin oluyor mu? Ya da şöyle sorayım. O dönem ilk gençliğimize denk gelen bir zaman dilimi olduğu için biz genelde <laughs> falan diye seyrettiğimiz bir magazin dünyası olarak görüyorduk.
Evet.
Ama bir tık daha naifmiş gibi geliyor.
Yok hiç değildi ya.
Daha mı zordu?
Ya bilmiyorum tabii şimdi ben o zaman çok küçüktüm. Bana hiç naif gelmiyordu.
Evet.
Mesela şu anda daha bana sakin geliyor ama o dönemde mesela hepimizin çok kırıldığı, çok incindiği, hiç ailelerimizi düşünmeden abuk subuk haberler yapıldığı, sormadan, soruşturmadan bir sürü çat çat manşetler atıldığı çok oldu.
Hı.
Bence şimdi bir tık daha sakin gidiyor. İnsanlar birazcık daha hani birazcık daha dikkat ediyorlar gibime geliyor.
Dikkat ediyorlar mı?
Ya da ben işte belki de anne olduktan sonra da hani bakış açısı da değişiyor insanlara. Bu camiada hani 22 senedir var hani bu kadın birazcık daha böyle bir soralım ya artık hani falan. Çünkü 90 kere falan hiç sormadığı için hani artık bir soralım noktasına geliyoruz artık arkadaşlarla birazcık daha ama ben hiçbir şekilde magazinin çok naif olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Anladım. Dün de bugün de.
Ben evet öyle düşünüyorum.
Anladım. Ben bile bu 22 seneyi duyduktan sonra arada bir şey sorarım diye tahmin <laughs> ediyorum sevgili Çağla. Bu şimdi soracağım soru gerçekten editörümüzün çok merak <laughs> ettiği bir soru. Bakalım ne diyeceksin?
Sen üstüne atmak için editöre...
Evet.
Evet.
Gerçekten bunu burada itiraf etmem gerekiyor muydu? Evet.
Ben de şimdi sormamam gereken bir soru olduğu zaman çok soru gelmiş şu anda. <laughs> Hocam çok sorulmuş bu soru falan diye araya kaynatıyor. Evet, burada da editör.
Evet.
Tamam.
Şimdi editörümüz diyor ki, gerçi yemişim editörü, ben de soruyorum artık yani madem kaldı. Çok uzun süre ekran partnerin olan Alişan'dan hiç baydığın olmadı mı gerçekten?
Ya çok güzel soru. Ben şöyle söyleyeyim sana. Ya şimdi sizi şey yapacak yani belki tuhaf gelecek. Çünkü hepiniz yani gördüğünüz kadarıyla biliyorsunuz onu.
Hayır. Evet.
Hayatta gerçekten yan yana olmaktan çok büyük zevk aldım. Kalbi bu kadar temiz, bu kadar iyi kalpli, hiç kötülüğe çalışmayan, egosuz, hayatın her anında eğlenmeye çalışan, adeta 15 yaşında bir çocuk gibi en kötü zamanda bile gülmeyi başaran bir insana herhalde hayatım boyunca baymam diye düşünüyorum. Yani sadece iş arkadaşlığı değil, normal hayatımızda da. Şimdi baba oldu biliyorsun. O kadar şanslı, eşi de tabii çok çok tatlı.
Evet.
Çocuğu bence çok şanslı. Çünkü Alişan çocuk gibidir. Alişan hayatla çok eğlenmeyi seven bir adam. Benim en böyle en bet, en böyle mutsuz günümde bile saçma sapan şeyler yapıp beni acayip güldüren, eğlendiren çok saf, çok temiz bir adam. O yüzden onu çok seviyorum ve sevmeye devam edeceğim yani.
Süper cevap. Biz neden o tarafıyla çok o tarafını göremiyoruz?
Bize niye? Vallahi kötü bir...
Şimdi bir dakika sen anlat bir dakika.
Vallahi laf sokmak için söylemedim. Ya vallahi laf...
Tamam. Çok haklı.
Gerçekten şunun için soruyorum. Yani
Ne görüyorsun sen bana onu söyle. Ben şimdi senin bakış açını anlamaya çalışıyorum çünkü.
evet, yani benim gördüğüm şöyle, işine geldiği gibi hayatında kararlar alan biriymiş gibi görünüyor. Hani gerçekten eğlenmeye çalışan 15 yaşında bir çocuk heyecanını taşıyan birindense daha kurnaz, işine gelen şeyin arkasından gitmeye çalışan biriymiş gibi görünüyor.
Hı. Hı hı. Evet. Senin onu o şekilde görmenin sebebi onunla hiç birebir vakit geçirmemiş olman.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Gerçekten böyle hakkında tuhaf düşündüğüm kim varsa tek tek hepsiyle...
O senin tuhaflığın ama biliyorsun değil mi?
Evet tabii canım.
Şimdi o senin kurnazlığın, o senin bakış açın.
Ya...
Ama öyle. Ama gerçekten öyle. Sen nasıl sen karşındakini öyle görürsün. Alo.
<laughs> Yok, hayır.
Ama gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum.
Bir noktaya kadar haklısın.
Az önce tarif ettiğim Alişan da benim aslında.
Ha sen 15 yaşında çocuk, ben kurnaz.
Ama öyleyim.
<laughs>
<laughs> Ama öyle.
Böyle olmaz Çağla.
Hayır.
Tatsız bulabileceğini düşündüğümüz ama yine de sormak istediğimiz bir
İzin aldıkları ve izin verdiğim.
izin alarak soruyoruz. Çünkü Türk televizyon tarihinin bir kadın tarafından atılmış en iyi tiradını attığını düşündüğümüz bir şey var. Bir talihsizlik geliyor başına ve bununla ilgili tuhaf tuhaf milyon tane lafla uğraşmak zorunda kalıyor ve karşılığında da gerçekten kendi programında bir açıklama yapıyor. Bu daha da devam ediyor.
O bayağı zaman o kadar konuştular, konuştular, yazdılar, çizdiler. Her gün günlerce, sayfalarca çıktı. Engelletmeye çalışıyoruz, kaldırmaya çalışıyoruz, kaldırıyoruz. Dalga geçer gibi tekrar koyuyorlar, mahkemeye veriyoruz. Umurunda bile değil, parayı öderiz, biz kaldırmayacağız bunu falan diyorlar. Hani bu kadar böyle bir noktaya geldi ama o cümleden sonra kimse ağzını açıp hiçbir şey söyleyememişti.
Gerçekten.
Yani konuştuğuma hiç pişman olmadım. Tiratlardan, <laughs> nutuklardan biridir yani.
Ya ne? <laughs> Rica ederim. Yani bence gayet iyi. Bir alkışı daha hak ediyor bence.